Pasliga'da ikinci sezon gecenin ilk maçında bir tarafta MACANFİT, e, diğer tarafta ise ÜSKÜP F K vardı. Güzel bir mücadele oldu abi. Centilmenlerin ön planda olduğu bir maçtı. Güzel bir galibiyetle sahadan ayrıldınız. E, eksikleriniz olmasına rağmen güzel bir skor elde ettiniz. Neler söylersin maç hakkında Yakup abi?
Teşekkür ederiz yorumun için. Centilmence maç. Ama eksik falan değiliz. yedi kişi çıktığımız zaman biz tamız yani. Diğer takımlarda çok duyuyoruz bunları. Yeneriz yeniliriz çok önemli değil. MACANFİT de iyi bir takım. Bugünkü skorda kimseyi aldatmasın. Yarın öbür gün ciddi bir müsabaka olduğunda özellikle playoff'larda muhtemelen eşleşebiliriz. Güzel bir maç olur. Bu skor tekrarlanmaz diye düşünüyorum. Çok da önemli, skora takılmıyoruz. Çok iyi çocuklar, iyi insanlar. Kavga gürültü olmadı. Tek isteğimiz oydu. Bizim en, en büyük amacımız, en başında da söylemiştik, zevk alıp zevk vermeye geldiğimizi. Onu da bugün başardığımızı düşünüyoruz. Muhtemelen karşı rakip de çok zevk almıştır yani bundan. Tebrik ediyoruz onları da.
Bizi ÜSKÜP F K ve MACANFİT'e centilmenlikten ötürü teşekkür ederiz. İleriki maçlardaki takımlara başarılar dileriz. İyi akşamlar.
Teşekkür ederiz.